İnkar edenler, Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar, bunlar alevli ateşin içerisine gireceklerdir. Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza buyursun. Ayetlerimizi yalanlayanlar diyor Allah Celle Celaluhu. Ne kadar aydın, ne kadar gelişmiş, ne kadar münevver, ne kadar ileri olduğunu iddia ederse etsinler, ayetlerimizi yalanlayanlar sağır ve dilsizlerdir, karanlıklar içinde kalmışlardır diyor. Sakın duyma kabiliyetini kaybeden, görme kabiliyetini kaybeden, işitme kabiliyetini kaybeden kardeşlerim bu ayetlerden alınganlık göstermesinler. Öyle anlamıyorlar zaten. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, gözler, başın üstündeki gözler kör olmaz. Kör olan sinelerdeki kalplerdir, göğüslerdeki kalplerdir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Rabbimiz kalp körlüğünden bizi muhafaza eylesin. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا صُمٌّ وَبُكْمٌ فِي الظُّلُمَاتِ. Ayetlerimizi yalanlayanlar karanlıklar içerisinde kalmış sağır ve dilsizlerdir. Az, ne kadar gelişmiş olduğunu söylerse söylesin, o gelişmişlik Allah'ı buldurmamışsa ona, o ilerlemişlik Allah'a götürmemişse onu, o okuduğu, öğrendiği Allah'ı öğretmemişse ona, karanlıklar içinde kalmıştır, karanlıklar içinde kalmıştır ve iman etmedikçe, Allah'ı tanımadıkça, peygamberine ittiba etmedikçe, Kur'an'ına muhatap olmadıkça karanlıklardan kurtulamayacaktır. Rabbimiz cümlemizi karanlıklardan muhafaza eylesin.